Güzel işler sloganımızdan da bir cümleyle bahsetmek istiyorum. Hizmetlerimizi yaparken, hizmetlerimizi yaptıktan sonra vatandaşlarımız güzel işler yapıyorsunuz diye ifade ediyorlardı. Buradan ilham alarak bu cümleyi işleyiş olarak Başiskele Belediyesi güzel işler, hizmet olarak Başiskele Belediyesi güzel işler yapar anlamını taşıyan bir slogana dönüştürdük. Biz gençlerimizin akıl hocası değil, yardımcısıyız. Biz gençlerimizin yol göstericisi değil, yol arkadaşıyız. Biz gençlerimizin yoluna ışık tutan değil, onların ışığıyla geleceğimize yol yapanlarız. Gençlerimiz bize abi dedi, bizi abi bildi. Bizler geleceğimiz olan siz kıymetli kardeşlerimiz için ne yapsak az. Daha güçlü aile, daha güçlü Başiskele, konumuz aile dedik, kalemiz aile diyoruz, derdimiz aile diyoruz. Kale kentimize, şehrimize hayırlı olsun diyoruz. Kadınlarımızın evde ürettiği, kendi el emeğiyle ürettiği ürünlerimizi pazarla buluşması için böyle bir mağaza açmayı düşünmüştük ve bugün de bunu çok güzel bir şekilde gerçekleştiren tüm ekibimize, emek veren arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Seçim beyannamemizi sunumumuzda istihdam konusuna ayrıca önem vereceğimizi, bununla ilgili de farklı bir çalışmayı yapacağımızı beyan etmiştik. Göreve başlar başlamaz ilk yaptığımız işlerden bir tanesi Başikim'i, yani Başiskele Kariyer ve İstihdam Merkezi projemizi hayata geçirmek oldu. Çünkü hızla yükselen beklentileri doğru yönetmenin anahtarı dijital dönüşüm diyoruz. Belediyemizin iş yapış şeklini dijital teknolojileri en üst düzeyde kullanarak vatandaş odaklı yeni bir modele dönüştürüyoruz. İş zekası çözümleriyle sezgiye dayalı subjektif değil, veriye dayalı objektif karar verme sistemleri kuruyor, performansa dayalı ölçülebilir, analiz edilebilen çalışma modelleri oluşturuyoruz.
Başiskele'miz sahip olduğu değerleriyle oldukça zengin bir nitelikte. Doğal güzelliklerimiz eşsiz. Bugünümüzü var eden tarihimiz köklü. Bu topraklarda emanetçisi ve varisi olduğumuz bir miras var. İhya edeceğimiz hikayede geleceğimiz için ilham var. Güzel işlerde, gönülden işlerde, faydalı işlerde birliğimiz daim olsun.
Başiskele'de olduğu gibi güzel işler yapmak için tüm belediye başkanlarımız 7 gün 24 saat çalışıyorlar.
Gerçekten bu sloganı da ben tuttum, bu güzel işler sloganını. Böyle güzel işbirlikleri, güzel işleri ancak burada görürsün.
Başiskele Belediye'miz 64 milyon lirayı aşan bir yatırımla Millet Bahçesi'nden kütüphaneye ve altyapı işlerine kadar tam 17 kalem eseri sizlerin hizmetine sunacak hale getirdi.